Milyonlarca insan Ravzana akıyor, içimde bir yare durmadan kanıyor. Gözüm bin bir tane hayale dalıyor. Nuryan Ravzana Berat'a geldim. Nuryan Ravzana Berat'a geldim. Sen Habibsin Hakka göreyim bir defa. Dünyanın içinde kim sürdü ki sefa? Kainata rahmet Muhammed Mustafa. Nuryan Ravzana Berat'a geldim. Nuryan Ravzana Berat'a geldim. Sen de sen gel beri, alemin serveri. Süt oldu bedenim aşkına düşeni. Kendi canımdan çok sevdim ben seni. Nuryan Ravzana Berat'a geldim. Nuryan Ravzana Berat'a geldim. Sen Habibsin Hakka göreyim bir defa. Dünyanın içinde kim sürdü ki sefa? Kainata rahmet Muhammed Mustafa. Nuryan Ravzana Berat'a geldim. Nuryan Ravzana Berat'a geldim. Nice kullar çalar, Resul desen ağlar. Sevdan tane tane yüreklere damlar. Senin için feda kılındı bu canlar. Nuryan Ravzana Berat'a geldim. Nuryan Ravzana Berat'a geldim. Sen Habibsin Hakka göreyim bir defa. Dünyanın içinde kim sürdü ki sefa? Kainata rahmet Muhammed Mustafa. Nuryan Ravzana Berat'a geldim. Nuryan Ravzana Berat'a geldim.